İyi geceler. Gecenin bu saati nereden çıktı demeyin. Akşam biraz meşguldüm, bir program vardı. Ancak fırsat olabildi sizlerle bir video yapmaya. Hafta sonu biraz yoğun ve meşgul olacağım için bu akşamdan bir şeyler söyleyelim dedik. Çok oldu çünkü. Çok oldu çünkü hem pazartesi hem perşembe maçlarının sonuçlarını bekledim. Beklediğim gibi sonuçlandı. Hepimizin bildiği gibi Fenerbahçe resmi kupa ve lig maçlarında beşte beş yaptı. O yetmedi, erkek basketbolcularımız altıda altı yaptı. Neden altı diye sormayın. Kadın basketbolcularımız on yedide on yedilik bir seriye geldi ki dünyada eşi benzeri zor görülmüş bir seridir. Ve kadın voleybolumuz dörtte dörtte. Bunları gördükten sonra söyleyecek tek şey var. Mekanın sahibi geri geldi beyler. Lütfen toparlanın. Alemin kralına yer açın diyoruz. Erken değil bu. Biz iki buçuk üç senedir bekliyoruz bunu. Ali Bey'in geldiği günden beri toparlanma hamleleri, mali idari yapılanmalar dolayısıyla biraz geciken bir zincirdi bu. Ama artık diğer takımların feryat-ı figan ettikleri bir dönemde, özellikle rakip olduğumuzu düşünen takımların mali yapıdan çöktükleri bir dönemde zorunluluktan gidip Bankalar Birliği Anlaşması'nı imzalayıp daha sonra bizim ağzımıza bakarak Fenerbahçe bizi kurtarsın diye bekledikleri ve bizim de gerçekten onları kurtardığımız, anlaşmayı imzalamayarak Türkiye'nin en büyük sosyal toplum örgütü olarak anlaşmayı imzalamayarak onlara da yol açarak üç yıl beş yıl imzaladıkları sözleşmeleri dokuz yıla çıkartan biz, bizi bekliyorlardı. Biz baştan beri bunu belirlemiştik. Baştan beri bu hedefe yürüyorduk. Biraz gecikti sadece. Şu anda artık gümbür gümbür yürüyoruz. Bu akşam arka arkaya gelen, bir saat arayla gelen iki transfer haberi de gösterdi ki biz gerçekten hedefine kilitlenmiş, kimsenin bir şey söylemesine gerek olmadan hiç kimseden para, arsa, bağış, vergi indirimi, vergi muafiyeti istemeden yürüyecek durumdayız. Bu arada Bankalar Birliği Anlaşması hala imzalanmadı tarafımızca. Haberiniz olsun. dokuz yıllık bir anlaşma yapacağız ve bunun iki yılı ödemesiz, ana para ödemesiz olacak. Birinci yıl hiçbir şey ödemeyeceğiz. Yani gelecek yıl hiçbir kuruş ödenmeyecek. Ondan sonraki yıl sadece faiz ödenecek. Ondan sonraki yedi yılda ana para borcumuzun hepsini yediye böleceğiz. Ha, bu arada bugün açıklanan bir haber daha vardı. Hem yönetim kurulu üyelerimizi hem başkanımızı tebrik ediyorum. Son, son yetmiş milyon dolarlık bir kısmı kalmıştı dövize bağlı borçlarımızın. Onu da bugün itibariyle kapı açıkladık. iki nokta dokuz milyon dolar, yani üç milyon dolara düşürdük. Fenerbahçe'nin dövize bağlı borçları sadece üç milyon dolara düştü. Zaten borsadaki hisselerimiz de bu gidişatı paralel olarak gördükleri için tekrar yükselmeye başladı. Bu elli dört elli beşlere geldikten sonra realize olmuşlardı. Şu anda borsacıların anlayacağı dilden bahsedeyim. Fincanın kulpunun dibinden döndük. Kulpun tepesine, fincanın tepesine doğru gidiyoruz. Bunun nereye gideceğini teknik analizciler anlatsın. Ben biliyorum ama söylemeyeyim. Yanlış anlamalar sebebiyet verebilir. S P K çerçevesinde ilgilenenlere özelden tavsiyelerde bulunabilirim. Bu hafta başka neler oldu? Haramilerin bir oyununu başkanımız açıklamıştı geçen hafta maçtan sonra. İkinci oyunu daha çıktı. Sevgili Atilla Türker belgeleriyle açıkladı. İkisini de kısa kısa geçeyim. Başkanımızın açıkladığı Oğulcan transferi. Rize'den yapılan Oğulcan transferi. Çok özetle geçiyorum. Ligin bitimine altı hafta kala Rize'nin düşme ölüm kalım mücadelesi yaptığı bir zamanda Oğulcan ben sözleşmeyi feshediyorum deyip Galatasaray'a gitti. Hatta annesine falan da Galatasaray beni, beni istiyor, bana teklif getiriyor dediğini kendisi itiraf etti. Kayıtlarda hala var. Yani oyuncu ayarttılar. Kulübüne sormadan Galatasaray gidip o oyuncu ayarttı. Ha, sezon sonunda otomatik uzatma hakkı vardı Rizespor'un, onu da uzattı. Yani hukuken Galatasaray hiçbir şekilde bir şey yapamayacak durumdaydı. Kulübüne sormay- sormak zorundaydı, sormadı. Oyuncuyu da kendisi içeriden ayarladı. Tabii az da olsa işleyen bir federasyonun uyuşmazlık çözüm kurulu var. O kadar açık ki her şey, hiçbir şey yapamadılar. Evet, Rizespor haklıdır dediler. Oğulcan ve Galatasaray'ın Rizespor'a bir nokta iki milyon euroluk bonservis bedelini ödemesi gerekiyor dediler. O bir nokta iki milyon nasıl tespit ettiler biliyor musun? Galatasaray'ın bu sene limiti o kadar kalmıştı. Onu da bitirdiler Allah'a şükür. Dolayısıyla şu anda tahkimde, takibimizde bu tahkim kararı çok büyük ihtimalle onaylayacak. Onaylamazsa da o tahkimdekilerin nasıl evlerine gidecekleri, nasıl uyuyacaklarını bilmiyoruz. Artık o zaman her zaman söylediğimiz gibi Terim Futbol Federasyonu kendisini ispatlamış olacak. İkinci konu yine benzeri bir transfer. Taylan Antalyalı. Biliyorsunuz iki bin on dokuz başında Erzurumspor'dan gelmişti.
Bonservisi sürerken gelmişti. Ve Erzurumspor Başkanı üç milyon eurodan aşağıya satmayız diyordu. Bugünkü parayla otuz trilyondan, otuz milyondan bahsediyoruz. Ne mi oldu? Taylan'ın Erzurumspor'dan alacaklarına karşılık, görüntüyü anlatıyorum. Feshedildi sözleşme karşılıklı. üç milyon eurodan vazgeçti Erzurumspor ve Galatasaray oyuncuya sözleşme imzalattı ve dört milyon lira imza parası verdi. Dışarıdan baktığın zaman her şey yolunda değil mi? Değil. Artık belgeli olarak ispatlanmış durumda ki bu. Bu olay sadece Taylan'ı Gençlerbirliği'nden alırken Erzurumspor'un vermek zorunda olduğu parayı vermemek amacıyla yapılan bir oyun. Biz Erzurum'u dadaşlar memleketi bilirdik. Mert insanlar olarak bilirdik. Ama maalesef onlar da uymuş düzene, haramilerin düzenine. Ne yapmışlar biliyor musunuz? Taylan'la bir protokol yapmışlar. Ve ayrıca da bir senet imzalamışlar. Galatasaray sana imza parasını verdiğinde o parayı olduğu gibi bize vereceksin diye. Ve olay olduğu gibi gerçekleşmiş. Ayrı bir kanaldan. Yani bonservis ödemesi olmadığı için de Gençlerbirliği'ne avucunu yalamak kalmış. Şimdi bu belgeler ortaya çıktı. Geçen hafta altı yiyen Galatasaray'dan Ankaralı Kırmızı Karalar, yani o Gençlerbirliği yönetimi ve Murat Cavcav başkanları bir çıksın bakalım. Bu hakkını arıyor mu aramıyor mu? Belgeli ispatla artık. Ha bunu da ya sen bir nokta altı milyon lirayı bırak biz sana bir milyon verelim cebine derlerse der mi derler. O zaman gitmez federasyona. Galatasaray'da, Tayland'da, Erzurum'da yapmış oldukları oyunun keyfini sürerler. Bizi hiç ilgilendirmiyor. Körler sağırlar, birbirine ağırlar. Hani o altı yiyen kalecisine bir tweet attım diye binlerce, on binlerce hakkımda çocuğun futbol hayatını bitirdin, şunu yaptın, bunu yaptın diye yazılar. Resmi sayfadan mankurtmuşum ben açıklamalar. O zaman Gençlerbirliği niye oynatmadı diyoruz bugünkü kupa maçında, bugünkü maçta, lig maçında. Madem oyuncuyu kazanacaksınız hadi çıkartın. Geçen hafta sakat diye oynatmadıkları oyuncu bugün çatır çatır oynadı. O hocanız var ya hocanız. Çevirdiği dümenleri. Mustafa Bey biz biliyoruz. Siz de biliyorsunuz. Fazla uzatmayalım. Bir daha mahkeme kapılarına sizin için gelecek değilim. Her şeyi ispatlarım ama hiç uğraşacak durumum yok çünkü başımdaki davalar yeterli. Hepsini de tek tek kazanıyorum. Gençlerbirliği göstersin kendini, o oyuncusuna sahip olduğunu. Tekrar oynatsın bakalım kaç tane yiyor oyuncu. Ve bu Taylan transferinden Erzurumspor'dan alacağını talep etsin. Mahkeme kararıyla. Olmadı federasyon kararıyla çatır çatır alırlar. Ben kendilerine bedava avukatlık yapacağım. Avukat bulacağım. Ne de olsa Ankaralıyız değil mi? Ne de olsa Behzat Ç'nin memleketi ve tuttuğu takım değil mi?
Arkadaşlar, herkes her şeyi görüyor ve tekrar söylüyorum. Artık oyunun kuralları değişti. İzleyen var, gözleyen var, her hatanızı ortaya çıkartacak insanlar var. Biri benim. Biliyorsunuz. Bırakmayacağım son nefesimi alıncaya kadar. Ta ki bu ülkede futbol düzeni sahada bitinceye kadar. Hani o hoca geçinen bir adamınız var ya, bir çakma imparatorunuz. Onun söylediği gibi Türkiye'de masada, yurt dışında sahada bitiyor ya. O yurt dışında otuz iki maçta iki galibiyet, iki beraberlik alan Galatasaray'ın hocası söylüyor bunu. Türkiye'de iki bin on birde bizi kumpasa getiren FETÖ'cü İbrani asıllı arkadaşlar tarafından kumpasa getirilen Fenerbahçe'yi işte o dönemde bugün aldıkları şampiyonluklarla övünüyorlar. Neden? Çünkü Fenerbahçe oyunda yoktu. Fenerbahçe sahnede yoktu. Ama orta artık sahnenin sahibi biziz beyler. Adam olacaksınız. Akıllı olacaksınız. Adamın aklını alırız. Hadi iyi geceler.